Mundar gezegeni iki ayrı kara parçasından oluşmaktaydı. Proton ve nötron. İki şehri ayıran sadece bir nehirdi. Ah, sihirli renk nehri. Proton krallığının renkli hayatlara sahip neşeli insanlarının başına bir gün korkunç bir felaket geldi. Nötron kentinden gelen gizemli kırmızı kapşonlu bir büyücü Proton krallığındaki tüm rengi yok etmişti. Tüm halk panik içinde oradan oraya koşturuyordu. İçlerinden biri hariç. Mamli. Oo, benim küçük Mamlim. Küçükken sihirli renk nehrine düştüğü için içi iyilik ve renkle dolmuş biri. Ve şimdi hepimizin hayatı onun elinde.